Üniversitemiz mekansal anlamda evrensel erişilebilirlik standartlarına sahiptir. Bizi tercih edecek olan işitme engelli öğrencilerimiz için öncelikle İzmir Bakırçay Üniversitesi Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'nde işitme testlerinin tekrar edilmesi, bu kapsamda kendilerinin ihtiyaç duyduğu en iyi işitme cihazının kendisine ücretsiz olarak temini ve derslerde işitme engelli öğrencilerimize özgü materyallerin hazırlanması konusunda çok iddialıyız. Değerli arkadaşlar, sizlerin eğitim olanaklarına en iyi standartları sağlamak amacıyla üniversitemiz kütüphanesinde engelli öğrencilerimizin çalışacağı ayrı bir oda tahsis edilmiştir. Bu okuma salonunda özellikle görme engelli öğrencilerimiz için sesli okuma istasyonları, seslendirme odamız bulunmaktadır. Burada yine görme engelli öğrencilerimiz için braille basılı kitaplar, dünya klasikleri, aynı zamanda üniversitemizin web sayfası üzerinden, kütüphane web sayfası üzerinden de öğrencilerimizin ulaşabileceği eğitim materyalleri ve sesli kitaplara erişim bulunmaktadır. Üniversitemiz görme engelli öğrencilerimiz için kurumsal GETEM üyeliği bulunmaktadır. Bu üyelik sayesinde çok sayıda sesli kitaba görme engelli öğrencilerimizin erişim hakkı sağlanmaktadır. Değerli arkadaşlar, sizlere farklı yemek seçenekleri de sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi yine vejetaryenler için vejetaryen menü. Aynı zamanda engelli öğrencilerimiz için farklı menü seçeneklerimiz de yemekhanemizde bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, üniversitemiz size sosyokültürel anlamda çok sayıda etkinlik sunmaktadır. Bunların başında özel kulüplerimiz, Engelsiz Hayat Topluluğu bunlardan bir tanesi. Bir diğeri de üniversitemizin anlaşmalı olduğu kurumlarla çok sayıda ücretsiz etkinliğe kampüs içinde ulaşma imkanınız bulunmaktadır. Ayrıca yapacağımız gezilerde engelli öğrencilerimize tahsis ettiğimiz araçlarla sizlerin tüm etkinliklerden en iyi şekilde faydalanmanızı garanti ediyoruz. Değerli arkadaşlar, üniversitemize başlayacak olan engelli öğrencilerimize ihtiyaçları durumunda ücretsiz tablet, akıllı baston ve şarj edilebilir tekerlekli sandalye ücretsiz olarak temin edilebilmektedir. Arkadaşlar, yaşadığınız tüm engelleri unutmak ve bambaşka bir hayat kurgulamak için İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde size eğitim sunmak için heyecanla bekliyoruz.